Merhaba değerli öğrencilerim. Bugün sizlerle birlikte altıncı sınıf sekizinci ünitemiz olan Bookworms, kitap kurtları yani çok kitap okuyanlar adlı ünitemize başlamış olacağız. Burada ilk etapta sizlere ünitenin kelimelerini, daha sonrasında bu ünitede yer alan gramer, dil bilgisi yapısını öğretmiş olacağım. Let's start with words. Haydi kelimelerle başlayalım. The first word is story. Birinci kelimemiz story. In Turkish we say hikaye. Türkçe'de biz hikaye deriz. Yani story'nin Türkçedeki karşılığı hikaye demek. The second is novel. İkincisi novel, Türkçesi roman. Newspaper gazete, magazine dergi, dictionary sözlük, e-book elektronik kitap, bookshelf kitaplık, library kütüphane, borrow ödünç almak, lend ödünç vermek, look up sözlükten aramak ve bulmak anlamına geliyor. Değerli öğrencilerim, burada ise tamamen prepositions of place, yer edatlarında geçen kelimeler mevcut. The first is, birincisi on, üstünde demek. In, içinde, under, altında, by ve near yazılışları farklıdır ama anlamları aynıdır ve yanında demek. Next to bitişinde, opposite karşısında, in front of önünde, behind arkasında, between arasında, around etrafında demek. Arkadaşlar, videonun başında söylediğim gibi burada ilk etapta ünitenin kelimelerini, daha sonrasında bu ünitede geçen dil bilgisi, gramer yapısını vermiş olacağım sizlere. Ve bu ünitemizde arkadaşlar iki tane gramer yapısı var. İlk etapta bu videoda e, birinci gramer yapısını vereceğim. O da prepositions of place. Yani ne demek arkadaşlar? Yer edatları demek. Prepositions of place. Yer edatları. İkincisi ise past simple. Onu diğer bir videoda paylaşmış olacağım. Evet, şimdi bu gramer yapısıyla devam edelim. Arkadaşlar, bu yapı aslında çok kolay. Küçük bir detay var. İlk etapta özneler, daha sonrasında yardımcı fiilleri, yer edatı, yer edatı derken on, in, under, by bunlardan bir tanesi olabilir. Ondan sonra ise diğer cisim gelir. Diğer bir nesne gelir. Look at the picture, resme baktığımızda there is a one table, one ball, bir tane top, bir tane masa and also there is a one sweet cat. Bir tane de ayrıca tatlı bir kedi var. Şimdi buradaki amaç neydi? Yerlerinin nerede olduğunu bilmek değil mi? Nerede olduğunu öğrenmek. Okay, I want to ask you, size soru sormak istiyorum. Where is the cat? Kedi nerede arkadaşlar? Kedi gördüğünüz gibi masanın üstünde. Arkadaşlar, The cat özne oluyor. Kedi. Is yardımcı fiil oluyor. On yer edatıdır arkadaşlar. Üstünde demek. The table dediğimizde bir nesne ve masa demek. Yani the cat is on the table. Kedi masanın üstünde. Burada genellikle where sorusu sorulur. Where is the ball mesela? Top nerede? Arkadaşlar, top nerede? Masanın bitişinde değil mi? Okay. You can start with it or also you can start with the ball. Yani it veya the ball ile başlayabilirsiniz. Daha sonra is gelir, yardımcı fiil. Next to buradaki yer edatıdır. Bitişinde demektir. The table demek masa demek, diğer bir nesnemizdir. Yani where is the ball dediğimizde top nerede? It is the next to the table. O masanın bitişinde. Arkadaşlar, prepositions of place aslında çok zor bir konu değil. Sadece pekiştirmek lazım. Ve ben bu videomu son vermeden önce hazır burada kızımın oyuncakları var. Sizlerle bu konuyu pekiştireyim istedim. Look. What is it? Bu ne? It is a tray. Tepsi. It is a car. Araba. And it is a tortoise. Kaplumbağa. Arkadaşlar, şöyle baktığımız zaman araba nerede? What is the car? Araba nerede? Arkadaşlar, araba tepsinin bitişinde değil mi? Şimdi buradaki öznemiz the car, araba. Yardımcı fiil the car cansızdır ve buradaki yardımcı fiil ne olmalı? It'ten sonra ne gelir arkadaşlar? Is. The car is bitişinde ne demekti? Yer edatlarının bitişinde ne demekti? Next to. Next to the tray. Tray burada diğer bir nesne değil mi? Diğer bir cisim. Yani araba tepsinin bitişinde. Okay, look. What is it? It is a tortoise, yeah? Bu bir kaplumbağa. Kaplumbağa nerede arkadaşlar? What is the tortoise? Kaplumbağa nerede? Kaplumbağa tepsinin üstünde. The tortoise is on the tray. Okay, now who will say? Şimdi kim söyleyecek? What is the tray? Peki tepsi nerede? Arkadaşlar, baktığımız zaman tepsi tortoise ile kaplumbağa ile arabanın arasında değil mi? Evet. Şimdi buradaki öznemiz tepsi. The tray is arasında ne demekti? Between demekti. The tray is between the car and araba ile tortoise. Yani the tray is between the car and tortoise. Tepsi araba ile kaplumbağanın arasındadır. Değerli öğrencilerim, umarım verimli bir video olmuştur. Diğer bir videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.